Kokoşnaz ne oldu?
Bu sefer size hediye getirdim.
Hediye mi getirdin bize? Sen hediye getirir miydin? Aa, teşekkür ederiz Kokoşnaz.
Getirdim.
Annen mi gönderdi?
Ama evet.
Ne için geldin?
Havuz partisi varmış.
Havuz partisi mi? Havuz partisi yok ki bizim evde.
Derin söyledi. Derin dedi.
Bak hiç kimse yok evde, gel bak.
Derin dedi. Şu onlar geliyor şu an.
Al. Ay Derin'in havuzunu gördü kesin bu. Kokoşnaz, ne yapacağım ben seninle? Bak havuz boş ama. Sadece havuz aldık. Daha Derin bile yüzmedi havuzda.
Yüzeceğim.
Nasıl yüzeceksin boş havuzda Kokoşnaz?
İçinde su olsa daha iyi yüzerim.
Su mu? Bir de bize akıl veriyor. Kokoşnaz bu evde su mu da yok. Fatura çok yüksek geliyor.
Yalnız o zaman şunun canını biraz sıkıyorsun.
Bunu mu? Tamam, bunu buraya bırakayım, buna zarar gelmesin. Kokoşnaz hediyesine dikkat ediyor. Kokoşnaz ne yapacağım ben seninle ya?
Annem dedi ki
Ne dedi annen yine?
dedi ki onlar da boncuğu seviyormuş, sen de ona gidip gönder.
Aa, evet, Kokoşnaz'ın annesi bize hediye göndermiş arkadaşlar. Annene söyle teşekkür ettiğimiz.
Pelin Su da şu an hediye gelecek.
Pelin Su da mı geliyor?
Ama hediye var ama.
Sen mi Pelin Su'yu çağırdın?
Yok. O gel.
Ya Derin babası size izin vermiyor. Derin babası sizi sevmiyor. Gelirse bana da kızar.
Bugün o gelmeyecek.
Kim gelmeyecek?
Babası.
Birazdan Derin babası da gelecek. Sizi evden kovsun mu, onu mu istiyorsunuz?
Ha. Yok, ben ona diyelim ki hediye getirdim birazdan boncuğu.
Ha, sen Derin babasını hediyeyle kandıracaksın yani.
Yok yok, kandırmayacağım.
Ne peki?
Bu sizin hediyeniz. Bu benim hediyem, benim hediyem o.
Bizim hediyemiz mi?
O yüzden kızmaz.
Evet.
Şaka yapmayacağım. Şu an Pelin Su elinde kıyafet
Pelin Su, senin ne işin var burada?
hediye getirdim.
Hediye mi getirdin ya? Siz beni bugün hediyeyle kandırıyorsunuz ama. Ya Kokoşnaz da geliyor, sen de geliyorsun ya.
Kandırmıyorum. Hep.
Derin babası sizi sevmiyor ya.
Hayır, annem hep hediye gönderiyor.
Ya senin annen bize hediye mi gönderiyor?
Evet. Çünkü
Çünkü ne?
sizin videolarını izliyorum ya ben.
Aa, sen bizim videolarımızı mı izliyorsun? Sen Derin'i çok mu seviyorsun yoksa?
Ben Pelinsu'nun ikiziyim.
Sen Pelinsu'nun ikizi misin? Sen Pelinsu değil misin?
Benim ismim Pelinsu, onun ismi de Pelinsu.
Dedi Pelinsu. Evet, ikiniz de Pelinsu'sunuz değil mi? Ama daha parti vermedik ki, boş havuza geldiniz Pelinsu. Acele ettiniz siz. Hediyenizi de getirdiniz. O zaman akşama partiye siz yoksunuz Pelinsu.
Ne partisi var gece?
Havuz partisi var Derin'in arkadaşlarıyla kutlayacak.
Ben de gelebilir miyim?
Hayır, seniyle Kokoşnaz'ı çağırmayacağım.
Kokoşnaz ben çağırmam ki.
Hayır, sen bizi kandırıyorsun. Biz seni çağırdığımızda sen sonra Kokoşnaz'a da gizliden söyleyip Kokoşnaz'ı da çağırıyorsun.
Yok, çağırmıyorum. Diğer arkadaşlar sadece Için geliyor.
Çağırmıyor musun? Ne?
Ben diğer Ben biraz burada yüzeyim.
Pelin Su.
Ay, akşam hazırlık.
Akşama sen gelmeyeceksin ki.
Ama arkadaşlar hiç çağırmıyor.
KOKAŞNAZ nereye gitti? KOKAŞNAZ da buralardaydı. Acaba diğer odalara Derin oyuncaklarını karıştırmaya mı gitti?
Hadi gel bakalım.
Bakalım bir. Ama Derin oyuncakları hepsini sakladı Derin sizden. Çünkü Derin evde olmadığında siz sürekli gelip oyuncaklarını karıştırıyorsunuz.
Ben
Pelin Su Kokoşnaz'la. KOKAŞNAZ mı yaramaz?
Benim ikizim karıştırıyor sadece. Ben hiç karıştırmam.
Ha, Olabilir. Evet sen çok uslusun. Ben seni sevdim. Sana bir şey diyeyim mi? Sen akşamdan gizliden gel partiye, tamam mı? Ama sakın Kokoşnaz'a ve ikisini söyleme, tamam mı? Sadece sen geleceksin. Tamam mı? Hadi gel bakalım. Şimdi Kokoşnaz'ı arayalım. Tamam mı? Bakalım KOKAŞNAZ nereye gitmiş evimizde? Evet. KOKAŞNAZ diye bağır. O senin yanına hemen gelir. Senin sesini tanıyor.
KOKAŞNAZ.
KOKAŞNAZ. Ya sen Derin oyuncağını almaya mı gittin? Geldin buraya. Bir de bize hediye getirmiş. Ya KOKAŞNAZ.
Bu derinin oyuncağı.
Evet o Derinin ışığı. Gece onunla dışarı çıkıyor. Parka gidiyor. Bakabilir miyim ışığına? KOKAŞNAZ aldığın yere bırakır mısın? İzinsiz hiç kimsenin eşyası alınmaz ama KOKAŞNAZ. Bak Pelin Su senin... Derinin en sevdiği kıyafeti. KOKAŞNAZ. KOKAŞNAZ. Hemen buradan çıkıyorsun. Hemen Derin gelmeden hemen. Bir de sen gidiyorsun. Ben artık Pelin Su'yu çağıracağım. Seni çağırmayacağım. Çünkü sen sadece yaramazlık yapıyorsun. Kapıyı aç git. Kapıyı aç KOKAŞNAZ. Pelin Su. Kokoşnaz'ı gönderdim. Sen bizim evde kalabilirsin.
Bunu ben ondan zorla.
Evet. Arkadaşlar bunu Pelin Su zorla Kokoşnaz'dan aldı. Derinin oyuncak telefonu. Teşekkür ederim. Hadi gel içeride biz eğlenelim o zaman biraz. KOKAŞNAZ olmadan. Ay düşüyordu.
Bir şey oldu.
<laughs> Hayır koltuğa çarptım KOKAŞNAZ. Yok bir şey olmadı KOKAŞNAZ. Hadi gel biz azıcık seninle boş havuzda eğlenelim. Akşam sen nasıl yüzeceksin Pelin Su? Böyle mi? Sen yüzme biliyor musun Pelin Su? Böyle mi biliyorsun?
Bakın.
Heh. Evet. Bir de akşama yarışma var biliyor musun? Havuzda kim güzel yüzerse ödül var. Sen güzel yüz, ben ödülü sana vereyim, tamam mı?
Derine de ver.
O zaman sen biraz, evet Derin de senin arkadaşın. Sen biraz hazırlık yap, tamam mı akşama?
Eve gideyim ve hazırlık.
Tamam eve git, kıyafetlerini giy, güzel güzel giyin gel akşama, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz Pelin Su. Annene selam söyle.
Selam diyeceğim.
Aleyküm selam diyeceğim.
Yarın sabah da gelirim herkese.
Tamam. Hadi görüşürüz Pelin Su.